Selam arkadaşlar. El-Vedud esmasını çekiyorum. Bir ilişkim var. Ciddi düşünüyorum. Ama gitgeller var. Karşı tarafın beni sevdiğinden pek emin değilim. Bunu nasıl anlayabilirim? Sonsuz ilim içeren e, Kur'an-ı Kerim'den e, genel olarak biz tabii diğer tabiri caizse enerji çalışmaları diyoruz. Ee, arkadaşlar pazar günü çok güzel bir ritüel var. Uygulamadan yayın yapmıyorum. Bu yüzden yayınlarım biraz gecikebiliyor. Ee, pazar günü yatmadan önce abdestli bir şekilde sekiz yüz on iki defa El-Habir esmasını çekin. Yatmadan önce sünnete uygun sağ tarafa ve kıbleye dönük şekilde. Tabi e, herhangi bir farklı konuşma yapmayın. Zikrinizi çekin. E, sonra yatmadan önce yedi defa e, Mülk suresinin on dördüncü ayetini okuyun. E, ve Ya Rabbi bu ilişkin benim için hayırlı mı değil mi? E, bana karşı sevgisi var mı yok mu şeklinde e, dileğinizi gönlünüzden geçen şekilde e, dileyin ve yatın. E, normalde arkadaşlar görülen şeylerin e, tabirini e, belirli renkler, belirli durumlar, kişiye iyi ya da kötü hissettirmesi üzerinden e, tam olarak yorumlar yapılabiliyor. Zaten bu uygulamaları kişi dilerse tek bir seansta biz e, kişi için e, enerji çalışmalarını uyguluyoruz ve gördüğü rüyalar üzerinden e, genel bir profil oluşturuyoruz. E, numaramı sağ ya da sol tarafta ben paylaşacağım. E, tek seferlik bir seans için bana ulaşabilirsiniz bu durumla ilgili. E, kişiler yorgun olabilir, umutsuz olabilir, e, üzgündür, ayrılmıştır, enerjisini doğru dengeleyemez. Çok üzülen insanlar çok fazla vesveseye, kötü düşünceye maruz kaldığı için belki bunu tam olarak uygulayamaz. Yardım dileyenler için tek seferlik bir seansta da biz yardımcı oluyoruz. Ee, gördüğünüz rüyalarda fevri davranmayın. İyi ya da kötü olsun, özellikle uyarıyorum. Ee, ani e, hareketler, fevri davranışlarda bulunmayın. Ben kötü bir şeyler gördüm, e, demek ki beni sevmiyor e, diye e, ilişkinize kötü e, etki edecek hareketlerde bulunmayın kesinlikle. E, bunun yorumunu dilerseniz seanslarda beraber e, sağlıklı bir şekilde uygularız ve en etkili ve tesirli tavsiyeleri, e, uygulamaları sizinle seansta paylaşırız. Bu uygulamayı ben denedim. Çok güzel faydasını gördüm. Farklı durumlar için de çok güzel faydasını gördüm inşallah. E, sizinle paylaşmak istedim. E, numaram açıklama bölümünde ya da ekranın sağ veya solunda paylaşacağım. E, bir seans alıp bu durumu sağlıklı bir şekilde gerçekleştirmek istiyorum. E, gördüğüm şeylerle ilgili e, aklımda net bir profil oluşmasını istiyorum derseniz e, bana numaramdan ulaşabilirsiniz. WhatsApp üzerinden e, bir mesaj atıp hocam ben bu durumla ilgili bir uygulama yapmak istiyorum. Yaptım, şöyle şeyler gördüm. Acaba e, ne tür bir durum var? Bir seans yaparız. E, tek bir seans yeterli. Seansları Çok fazla seans yapıp kişilerin kişileri mağdur da etmek istemeyiz, zamanını çalmak istemeyiz. Açık ve net bir şekilde ya da hocam ben sağlıklı düşünemiyorum, enerjim çok düşük, bu uygulamayı yapabilir misiniz? Tabii ki mümkün. Kişiler adına e, olur, bilgileri üzerinden e, ya da kısmen resimlerinin belirli göz, alın tarafı görünecek şekilde resimler üzerine de e, kendimiz beden enerji noktalarından belirli enerjisel çalışmaları gönderebiliriz ve e, bu enerji enerjiler yoğunlukta kişilere e, bilinçaltına gittiği için rüya aleminde bu bilinçaltı durumlarımız açığa çıkar. Biz de bu enerjiyi yoğun bir şekilde gönderdiğimizde ya da kendimiz düzgün bir şekilde uyguladığımızda rüya ortamında bir, iki, üç derken e, çok güzel bir şekilde e, görebiliriz, bilgi de alabiliriz. E, özellikle ben tekrar hatırlatmakta fayda görüyorum. E, gördüğünüz şeyler üzerinden fevri davranışlarda bulunmayın. Bu sizin için bir başlık olur. E, bu genel bir bakış açısı oluşturur. E, ve biz dilerseniz tabi seanslarda e, genel ilişki durumunu e, gözlemleyip bazı püf noktaları cımbızla ayıklayıp özellikle ve gördüğünüz rüya yaptığınız ritüel e, üzerinden genel bir tablo oluştururuz ki kimi belki çok güzel bir ilişkinin eşiğinden dönmek üzeredir. Belki de kişi çok iyi niyetlidir ve karşıdaki insan onun zamanını çalıp e, faydalanmaya çalışıyordur. E, bunlar çok önemli. Sonsuz hayatınızı yaşayacağınız insanı seçebilmeniz çok önemli. E, sevginizi, emeğinizi e, boşuna harcamış olmanızı ben hiç istemem. Bunlar çok önemli konular çünkü. E, yardım dilerseniz WhatsApp üzerinden bana ulaşabilirsiniz. E, tek bir seansta bütün durumu açıklığa kavuştururuz ve kişi nasıl bir durumun içerisinde olduğunu çok daha net bir şekilde görmüş olur. E, bu da hayat yolculuğunda ona mükemmel fayda sağlamış olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet, kendinize mukayyet olun inşallah.